Ahmet Ali Beyköy'ü.
Mısır Şelalesi.
Yoksa Ahmet Ali Beyköy'de senin e, aktif sevgilin mi lan karşı dairede oturan?
Evet.
Ses kayıtlarını alın beyler.
Almayacağız.
Hayatı bitti şu an bu çocuğun. Hayatı bitti.
Bazı gecelerde düşerdi ya hayalin pencereme. Soğuk bir kış günüydü, gözlerim değdi usulca gözlerine. Sanki çaldın kalbimi ya, yine sen de gitme gitme. Bugünüm yarınım emanet, razıyım. Bazı gecelerde düşerdi ya hayalin pencereme. Soğuk bir kış günüydü, gözlerim değdi usulca gözlerine. Sanki çaldın kalbimi ya, yine sen de gitme gitme. Bugünüm yarınım emanet, razıyım her şeyine. Bir gülüşün bir ömre bedel, gamzende uyut beni. Saçlarında.